Ağlama lan.
İkimiz bir fidanım, güler açan dalıyız. Sen benimle ben.
Efendim full kadro ekibiz efendim. Herhangi bir sıkıntımız yok. Kimseye zararımız yok.
Necisiniz?
Tamam hadi gel bekliyorum.
Geliyorum.
Oldu.
David Clark.
Doğrudur.
Bakalım.
Bekar kendisi, Pornhub'da çalışıyor.
Çok sağ ol Anıl. Çok sağ ol. Beni bütün şehre böyle tanıt. Olur mu?
Bulalım 10.000 olur.
10.000. 10.000.
9000 9000 9000.
Hocam bizim de ekmeğimiz lazım ama yani bizim de ekmek yememiz lazım.
Kanka bu seferlik 9 olsun, o kadar arabayı fullledik ya.
Pazarlık için mi arıyor?
Baba söz verdiniz
9000 değil mi? 9000. Evet de evet de evet de. Kanka bugün akşam değil mi şu an?
9500, 9500.
Akşam değil mi şu an?
9500.
Şu an orada akşam değil mi kanka?
9500 ama.
Evet diyor, evet diyor, evet diyor, evet diyor. 9000 9000.
9500 oğlum.
Tamam 9 9200 hayırlı olsun.
Saat.
Lan 9500 yap.
Tamam.
Kafalara oyna kafalara. Oğlum savaş düşmüş amına.
Arkadan bir koysan Allah'ına kavuşacak ama işte. Vursana, dokundur yani, vurma da. Anam. Boost kardeş boost. Hayır hayır hayır.
Pardon.
Acılarınızı tutun.
Duramadım.
Lastiğin yok, yapma. Amına koydum. Of çok epikti ya. Çok epikti çok.
Devam et lan sen de gözlüğünü siktiğim hadi siktir. Aman koyayım siktir. Ha, la oğlum sen la, hayırdır lan sana diyorum tabii lan.
Hadi.
Oğlum öldürürüm seni he. Amına koydum mu çakma jokeri seni. Kürt jokeri.
Jane sen de hadi arada kaynama.
Kürt jokeri kardeşim.
Hayır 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 lan.
Adam havalandı.
O şey oldu ya. O bir kendinden geçti. Açlıktan gidiyordu az kalsın. Fenalaştı bir. Şu an şey yapıyor. Açım açım diyor, böyle yatıyor yerlerde filan.
Müptezel orospu çocuğu.
Ben bunu şeye getirdim. Hastaneye.
Tamam bekle.
Ah. Sever misin Tuborg?
Severim.
Geldim abi, ne oldu sana? İçer misin Tuborg?
İçerim.
Yürü gidelim abi, sikerler bizi burada.
Oh, biraz daha.
Bir saniye abi, kenara koyayım seni. Bununla bu muydu lan? Ananı sikeyim. Kanka biliyor musun, yapamadı.
Aka.
Kız hastaneye götürüyoruz deriz.
Heh.
Beyefendi kız ölecek. Beyefendi.
Aa, çok
Beyefendi.
Tamam, devam edebiliriz. Sağ olun.
Tamam, teşekkürler. Pardon.
Yalancı köpek.
Kahpe.
Onu.
Ya mala.
Lan.
Başlarınızı tutmayın.
Hı. Bakıyorum.
Evet, bak bakayım.
Erşan 5000 verdim, başka param yok.
Doğru.
8000 dolarım var.
Al işte, al işte.
Kolay gelsin. Markus'a selam söylersiniz.
Bu çay horozu kim oğlum?
Linki şey yaptım da olmadı. Galeride şey vardı benim, onu attım olmadı. Dur. Yanlış kaleciye.
Tobe bana bir fotoğraf geldi ama kanka. Göstereyim mi sana?
Nasıl? Göster.
Kanka senin yaptığın rolü sikerim amına koyayım. İzleyicini de sikeyim, seni de sikeyim. Amına koyduğum çocuğu senin yaptığın rolü. Var ya amına koyayım, anca anca burana maksimum buraya giremiş. Amına koyayım troll yapıyor böyle. Yarrak. Yani senin yüzünden var ya amına 10 kişi çıktı benim ekibimden. Amına koyayım trollcü olacak. Amına senin yaptığın troll komik değil. Amına koyayım. Arra aldım. Amına amına çocuğu.
Kanka arkadaş deli herhalde.
Amına koyayım babanım orospu çocuğu. Babanım al. Baban. Baban.
Arkadaş deli herhalde.
Baban sen lan bunu izlemeyin lan bunu amına koyayım da.
Tamam kanka izleme.
Amına koyayım seni. Amına koyayım senin amına sıfatını sikeyim senin. Senin sıfatını.
Sağlam görünüyor.
Arabada biraz daha yaklaşsa var ya ışıklarla beraber.
Bir de mavi donlarımız olsaydı.
Arabayı
Var mı daha?